Açılış dersi, halk oyunları gösterisi, puan türüne göre bölüm ve program.
Adettendir, davet ettiler. Ee, Sayın Valime, Sayın Rektörümüze teşekkür ediyorum. Böyle bir ders değil, bir sohbet aslında bu. Hele harikulade bir müzik dinletisinden sonra e, size mümkün olduğu kadar e, kısa ve öz e, bir takım sohbet unsurlarıyla faydalı olmaya çalışacağım. E, nereden nereye diye düşünüyorum. iki bin altı yılında temelini attığımız üniversite muhteşem bir eser olarak ortaya çıktı. Kıymetli hocalarımızla, kıymetli değerli öğrencilerimizle ve e, araştırma birimlerimizle e, harikulade bir üniversite, bir merkez ortaya çıktı. E, temel atarken yaptığım konuşmada Martin Luther King'in I have a dream, bir rüyam var, bir hayalim var diye sözüyle başlamıştım o zaman. Ve bu rüyanın gerçekleştiğini gördük. Hele burası bir çamur deryasıydı. Buradan böyle bir eserin çıkması, böyle harikulade müzisyenlerin ve bizim e, müziğin evrensel e, mesajlarıyla bize ışık tutması benim rüyalarımın gerçekleştiğini gösterdi. Bundan dolayı ne kadar şükretsem azdır. Bunu bir akademik şey de yapabilirdik, konuşma da yapabilirdik ama istedim ki gerçekten, gerçek hayata dayalı, bulunduğumuz şartları da göz önüne alarak ileriye ışık tutan tamamen uygulama içinden bazı noktalara dokunmamın daha e, münasip olduğunu, uygun olduğunu düşündüm. Şimdi bir rüyam var diye başladığımız bu üniversitede ileride neler yapabileceğimizi ışık tutması açısından birkaç noktaya dokunarak sizlerle beraber bir SWOT analizi yapalım istedim.
Ordu Üniversitemizin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğrenim yılının sizlere, hocalarımıza, ordumuza, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ordumuz on dokuz ilçesiyle, yeşiliyle, mavisiyle, fındık bahçeleriyle, yaylalarıyla, şelaleleriyle, misafirperver insanlarıyla hakikaten hem Karadeniz'in hem de ülkemizin en nadide şehirlerden bir tanesi. Sizler önce Allah'a sonra bizlere emanetsiniz. İnşallah hayırlısıyla sağ salim bir şekilde öğrenim hayatınızı ordumuzda tamamlar ve ileride gönlünüzden geçen, Kendinize, ailenize, bu güzel vatana güzel işler yapacak yerlere gelirsiniz. yirmi bin öğrencisiyle, bin beş yüz akademisyen ve idari personeliyle Ordu ailemizin en önemli değerlerinden biri olan üniversitemiz bizler için çok önemli. Bölgemiz ve ülkemiz için çok önemli. Ordumuzda huzur var, birlik ve beraberlik var. Büyükşehir Belediye Başkanımız tecrübeli bir bakanımız, abi kardeş gibiyiz. İlçe kaymakamlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, il müdürlerimiz ve çalışma arkadaşlarımız da arkadaşlar sizlerin yanınızdayız.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Ordu Üniversitesi Akademik Açılış Törenine gelerek bizleri onurlandırmanızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Üniversitemize katkı veren, üniversitemizin gelişmesine en başından itibaren kuruluşundan bugüne kadar emeği geçen herkese burada ayrı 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 teşekkür ediyorum. En başta Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Beyefendi bu üniversitenin atı-, açılmasında, temelinin atılmasında, başlangıcında ve bu aşamaya gelmesinde emeği vardır. Ben kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Ordu Üniversitesi modern ve her türlü ihtiyaca cevap verebilecek kapasiteye sahip yerleşkeleriyle, bilimsel, sosyal ve kültürel yaşamıyla üniversitemizi tercih eden öğrencilerimize rahat, güvenilir, huzurlu ve kaliteli bir eğitim, öğretim imkanı sunmaktadır. Üniversitemiz lisans öğrencilerinin memnuniyet, memnuniyet düzeylerinin ölçüldüğü ve uzaktan eğitim sürecinin de temel alındığı Türkiye Üniversite Memnuniyet Araştırması iki bin yirmi raporu sonuçlarına göre üniversitemiz yüz yirmi beş devlet üniversitesi arasında kırk ikinci sırada yer alırken Karadeniz bölgesinde yirmi bir üniversite arasında öğrenci memnuniyeti noktasında birinci sıraya yükselmiştir. Bu araştırmayı da biz yapmadık. Bağımsız yapılan bir araştırmadır. Yine akademik çalışmalar için önemli bir referans kaynağı olan ve üniversitelerin hangi düzeyde bilim üretebildiklerini gösteren U R A P iki bin yirmi bir sonuçlarına göre Türkiye'deki yüz yetmiş dokuz üniversite arasında bizim üniversitemiz seksen üçüncü, yüz yirmi bir devlet üniversitesi arasında altmış dokuzuncu, iki bin yılından sonra kurulan yüz sekiz üniversite içerisinde ise yirmi altıncı sırada yer alan üniversitemiz yerini her geçen dönem üst sıralara taşımaya devam etmektedir.
Akademik yıl hepimiz için faydalı ve e, yararlı olsun diliyorum. Bugün hocamızı ziyarete geldik. O da lütfetti, böyle bir imkan verdi.
Ben aslında sözü uzatmak istemiyorum ama iki bin on beşte biliyorsunuz bir geçici hükümet kurulmuştu. Orada bir arkadaşımız bakan oldu. Otelin dışında bir e, faaliyetten sonra bir fotoğraf çekilmesi söz konusu olunca oradaki görevli şöyle bir baktı, kimseyi tanımadı. Efendim dedi, fotoğrafın merkezi neresi olacak dedi. Dolayısıyla burada fotoğrafın merkezi ilk dersi verecek olan Sayın Bakanımız e, olacağı için ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Ama Türkiye'de şu anda hamdolsun birçok alanda, hangi alanda eğitim görürseniz görün, eğer kendinizi geliştirebildiyseniz çalışma alanı var. Yani bizim öğrencilik zamanlarımızda işte çok nitelikli çocuklar uçak mühendisliğine giderdi ama çalışma alanı bulamazdı. Bugün elektrik, elektronik, yani genetik birçok alanlarda arkadaşlarımız Türkiye'de çalışma alanı buluyor. Ben gençlere bu karamsarlığı e, aşılamanın, bu karamsarlığa yönelik bir e, işaret vermenin manevi sorumluluk gerektirdiğini düşünüyor. Hep